Hepinize merhaba. Az önce iki bin yirmi üç L G S'yi küçücük bir yorumlamıştık. Şimdi size hızlıca soruları çözeceğim. İki ders seçici oldu. En seçici dersiniz maalesef Türkçe oldu. Neden maalesef diyorum? Çünkü bence iyi bir sınavda Türkçe seçici olmamalı. Ama bu sınavda benim defalarca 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 söylediğim üzere maalesef sınav Türkçe ile patladı. Türkçe ile netleriniz bir tık değişecek. Matematik çok kolaydı. Herkesin dediği üzere standart bir matematiğin altındaydı. Fen ortanın bir üstüydü. Bu yüzden öncelikle Türkçe, akabinde de fenle ilgili biraz triklere dikkat ederek hızlıca soruları çözeceğim. Umarım hepinizin sınavı çok iyi geçmiştir. Takipte kalın lütfen. Evet, A kitapçığı üzerinden çözeceğim sorularınızı. Hemen birinci soruyla başlıyoruz. Sözcükte anlam soruları kuvvetliydi. Fakat kuvvetli olan soru bu değil, diğeriydi. Birinci sorumuzun cevabı Adana'ydı. Hemen bakıyoruz. Ressam Pamuk Tarlası ve Kargalar adlı tablosunu getirin gözlerinizin önüne. Pamuğu simgeleyen beyaz ve kargaları simgeleyen kara ressamın nokta noktanın yansıması. Bakın dikkat edin. İç dünyasının yansıması, amaçlarının yansıması, duygu durumunun yansıması ve vicdanının yansıması olmak üzere Bursa'yı eletti bile daha, çünkü e, olamayacak, amaçlarının yansıması olmaz. Kara ile beyaz arasındaki, şimdi hemen dikkat edin bakın, kara ve beyaz arasında ne var? Zıtlık var, karşıtlık var. Hemen Denizli'yi de eledik, etkileyicilik değil. Şu anda cevap Adana ve Ceyhan'da. Sanatçının oluşturduğu gerilimin bir anlatımıdır. Ne kargadır anlatılmak istenen ne de pamuk tarlası. Sanatçının amacı X. Böylece ressam yaşadığı karmaşayı resimlerine yansıtmıştır. Bakın, yaşadığı karmaşa, bu X yaşadığı karmaşa olduğuna göre toplumla ne alakası var kardeşim deyip Adana'yı işaretleyen arkadaşlarım bir sıfır önde. Geldik ikinci soruya. Bu soru sözcükte anlamın seçici sorusuydu. Çünkü aslında biz cevap olan, cevap niteliğindeki titizlik gösterilerek, yani ayrıntılı olarak maddesini maalesef böyle bu şekilde günlük hayatta kullanabiliyoruz. Fakat titizlik göstermek ayrıntıdan ziyade özen ve itina anlamına gelir. Bu yüzden kelimenin anlamı bu olmadığı için cevap Ceyhan olacaktı. Asıl sözcükte anlam sorusu buydu. Gelecek sene sınava girecek arkadaşlarım bu soruya özellikle dikkat etsinler. Geliyoruz üçüncü soruya. Şimdi üçüncü bir soru, altı çizili cümlenin metne kattığı anlam, altı çizili sözcüğün metne kattığı anlam. Kolay bir soruydu. Üçüncü sorumuz hemen diyor ki bizden önceki kuşakların, bakın bizden önceki kuşaklar edebi mirasımız, miras bırakılan, bizden önceki kuşaklar bize miras bırakır.
Açtıkları edebi damarları genişletiyoruz. Yani onlara sahip çıkıyoruz, artı bir şey ekliyoruz. Bakın dikkat edin, edebi mirasımıza sahip çıkıp edebi damarları aldık, cebimize koyduk. Yeni bir yorum katıyoruz, yani genişletiyoruz. Bu yüzden cevap Denizli. Tekneye son derece uygun bir soru, sıkıntısız bir soruydu. Şimdi geldik dördüncü soruya. Dördüncü sorumuz, e, bu benim e, özellikle üzerinde durduğum bir soru kalıbıydı. Paragrafın içerisinde bir şey anlatılıyor, anlatılan bir zamirle veriliyor ya da bir sıfatla veriliyor ve bunun ne olduğu soruluyor. Güzel bir soruydu, çok klas bir soruydu. Bu parçadaki altı çizili ifadeyle aşağıdakilerden hangisine gönderme yapılmıştır? Bu durumun ne olduğunu soruyorlar yani bana. Yazmaya başladığımda yetişkinleri hedeflemiştim. Geriye dönüp baktığımda ise eserlerimin çocuklarla ilgili olduğunu görüyorum. Bakın, benim eserlerim çocuk için. Sanki çocuklar oyun oynarken şöyle dedi, bir şey bir şey, işte o günden beri çocukların arasından çıkamadım. Bakın burada bazı öğrencilerim çocukların arasından çıkamadım deyince gerçekten ben çocuklarla oynadım falan gibi düşünmüş. Oysa çocukların arasından çıkamadımdan kastedilen eser verirken çocukların arasından çıkamadım. Çünkü konu ben değilim. Benim eğlence anlayışım değil, eserlerimin nerede olduğu. Hemen bakıyoruz. Başlangıçtaki hedefine ulaşmış değil. Hemen bakıyorum Denizli'ydi. Çocukların isteklerini gerçekleştirmiş olması da değil. Kitapların çocuklarına yönelik olması, evet, açıkladığımız buydu. Eserleri çocukların arasından çıkamıyor. Devam ediyoruz beşinci soruyla. Beşinci sorumuz cümlede anlamda mutlaka beklediğimiz bir soru kalıbıydı yine. Hiçbir soruda bence çok da büyük bir gol yoktu aslında. Sadece sorular zordu. Beşinci soruda hemen diyor ki anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Kelimeler tıpkı gözlükler gibi, bakın gözlüğe benzetti kelimeyi. Netleştiremedikleri her şeyi daha da bulanak, bulanıklaştırır. Şimdi eğer kelime netlik kazandırmıyorsa bulanıklık veriyor. Neden bulanıklık veriyor? Hemen aşağıya inelim. Bu kelimeleri karşılayacak karşılık bulalım. Kelimeleri anlamına uygun kullanmak bilgi gerektirir. Anlamına uygun. Anlatılmak isteneni açıkça ifade edemeyen kelimeler anlamayı zorlaştırır. Birden fazla anlamı olan kelimeler, hemen bunu da atıyorum. Kelimeler gücünü herkes tarafından kolayca anlaşılmasından alır. Cevap neden Bursa? Çünkü açıkça ifade edemezseniz eğer, netleştiremezseniz eğer, anlamı karıştırmanıza neden olur. Anlamanızı zorlaştırır, yani bulanıklaştırır. Bakın görüyor musunuz? Yukarıdan aldığınız öbeği aşağıdan aldığınız öbekle birleştiriyorsunuz. Her zaman anlattığımız teknik burada da devam etti. Hemen altıncı soruya geçiyoruz.
Altıncı sorumuz yine kesin çıkar dediğimiz bir soru kalıbıydı. Türkiye'nin sayılı şairlerinden olan, bakın şimdi sayılı şairlerden olduğuna göre önemli bir şairdir diyoruz. Bir numara kesinlikle ulaşılabilir sorusuydu. Kırık Tar Sesi adlı şiirini diğer şiirleri kadar başarılı bulamadım. Bakın diğer şiirleri başarılı mıydı? Evet, başarılıydı. Ama Kırık Tar o kadar da değil. Diğerleri burada, Kırık Tar burada. Üçe bakıyorum, sanatçının Kırık Tar Sesi adlı şiiri başarısızdır diyemem. Diğerleri kadar başarılı değildi diyorum. Bu yüzden cevabı Ceyhan yapıyorum. Net soru, net cevaptı. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Evet, yedinci sorumuzdayız. Yedinci sorumuz bir paragraf sorusu. Paragraf sorusu için çok net bir soru, çok klas bir soruydu bu da. E, cevabı içinde yazılı olan sorulardan biriydi. Hemen çözmeye başlayalım. Bu metinde anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bakın çocuklar için şiir başlığını koyuyorsunuz ama çocuklar bunları gram okumuyorlar diyor metin farkındaysanız. Diyor ki ne var ki çocuklar şiirleri hiç okumuyor. İyi de ediyorlar. Çünkü çocuğun okuması için kendisi için yazıldığını sanmalıdır. Bakın kendinin yazdığını sanmalıdır. Yani o kadar içselleştirebilmelidir bunu. Bu yüzden cevap aslında burada kilitli. Kendinin yazdığını sanmalıdır diyor. Çocukların yazdığı şiirler yetişkinlerin yazdığı şiirlerden iyidir. Tabii ki değil. Çocuklara yönelik şiir yazanlar onların dünyalarından ilham almalıdır. Kesinlikle harika bir cevap olur. Neden? Çünkü çocuk kendisi yazdığını düşünecekse oradan ilham almak zorunda kalır diyerek cevap Bursa diyoruz. Cevabı içindeydi. Hemen benim en beğendiğim soruya geliyoruz. sekiz numaralı paragraf sorusu. Şimdi sekiz numaralı soru bence soruların içerisinde en iyi soruydu paragraf soruları için. E, tartışmalı bir soru değil, temiz bir soru, e, net bir soru. Net soruda zoru yakalamak bence şahane. Ya soru ekip ekip çok iyi bu konuda. Çok beğendim bu soruyu. Şimdi diyor ki bu metin bizim için e, asıl eleştirdiği durum. Bakın burada bir eleştiri var. Adam bize aslında şunu anlatıyor. Diyor ki ya ben öykücü olmak ne demektir? Bunun tanımlası, tanımlamasını artık pek yapamıyorum. Çünkü öyküye başlıyorsunuz, içeriye roman giriyor. Romana başlıyorsunuz, içeriye bir satırda şiir giriyor. Dolayısıyla ben bunun tanımlamasını yaparken biraz zorlanıyorum artık diyor. Şimdi tam da bu noktada şurada bir türü tanımlamada bir sıkıntı var gibi bir ifade var. İşte bu türü tanımlama bizim konumuzmuş gibi duruyor. Oysa asıl eleştirdiği durum ben Bu tanımlamaların yapılması gerektiğini, metin türünün tanımlaması yapılması gerektiğine çok inanmıyorum demeye çalışıyor yazarımız. Bu yüzden türleri keskin çizgilerle ayırma çabası bizim yazarımızın çok da inandığı bir şey değil. Yani ben öykücüyüm ama içine şiir de girebilir, roman da girebilir. Niye bunları birbirinden ayırıyoruz ki bu denli ya da buna niye çabalıyoruz diyor. Bu yüzden cevap Adana olacaktı. Şıklarla çok güzel oynamışlar. Tebrik ediyorum ekibi. on numara soru. Geldim dokuz numaralı soruya. dokuzuncu soru herhangi bir yardımcı düşünce sorusundan çok da farklı değil. Hemen bakalım. Ön sözlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi değildir diyor. Hemen buradan toparlıyoruz. Hiçbir kitabımda ön söz yoktur. Bu konuda görüşüm nettir. bir. İçtenlik yoktur diyor. İçtenlik yok dediği için samimiyetten uzağa eleyebilirsiniz. Yararı olmaz demiyorum ön sözlerin. Ee, bir kitaba yaklaştıran, bildiklerimize yeni bilgiler ekleyen diyor. Yani dolayısıyla bizim e, okurumuzun bakış açısına bir şeyler eklediğini de görebiliyoruz. Ama bir taraftan da tepeden bakan bir özelliği var dediği için Adana'yı eliyoruz. Cevap Denizli çıkıyor. Çünkü Denizli'de içeriğin anlaşılmasını zorlaştırmıyor. Tam aksine bizi kitaba yaklaştırıyor. Bu yüzden bunun tam aksi çıkar. Bu yüzden cevap Denizli'ydi. Diğer sorumuza geçiyoruz. Çok kolay bir soruyla devam ediyor soru. Ee, yani ortalamanın altı kolaylıkta bir soruydu. Umarım yanlış yapmamışsınızdır bu soruyu. Hemen burada bir tanımlama girdi. Müzik milletleri meydana getiren, şekillendiren dı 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 ögesidir. Bakın burası nokta nokta nedir sorusuna cevap verdiği için tanımlama dediğiniz an zaten Adana ve Denizli'yi elediniz. İnsanları çeşitli duyguların ifadesi olan müzik, üretildiği coğrafyanın tüm kültürel unsurlarını diğer sanatlardan farklı olarak herkesin anlayacağı bir sadelikte ve en çarpıcı haliyle karşılaştırmayı da çok rahat görebilirsiniz orada. En çarpıcı hal dediğinde zaten akan karşılaştırma bir de taçlandı orada. Bu yüzden cevap Ceyhan oldu efendim. on numaralı soruda hemen on bire geçiyoruz. on bir numaralı sorumuzda yine çok kolay, standardın bence biraz altında bir soruydu. Paragraf sorusu, hangisi söylenemez diyor. Olaya dayalı anlatım yapılmıştır. Evet, olaya dayalı anlatım yapılmıştır. Çünkü metin bir roman, öykü parçası, yani kurgusal bir metin. Bakıyorum hemen, sabaha kadar yürürdük, birkaç nöbetçi kulübesi vardı. Zifiri karanlıkta devriye gezer tutardık. Ben gökyüzüne bakardım, yıldızlar vardı. Geceleri tarif edilemez bir soğuktu yaşadığımız, gündüzleri sıcak. Çöl, çöl böyle bir şey olmalıydı. Hemen bakın burada saptama geldi. Çünkü saptama var olan bir şeyi cümle haline getirmektir aslında.
Gözlemden yararlanılmıştır. Farkındaysanız bütün metin yıldızlara bakıyor, karanlığı görüyor. Yani görerek bir şeyleri ifade ediyor. Hemen bu Ceyhan'ı da eledik. Cevabımız hayali unsurlar diyor. Hayali unsur olabilmesi için kurgunun gördüğünün gerçeğin dışında bir şey ifade ediyor olması. Yani cevap Bursa diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Bu soru benim bayıldığım sorulardan bir tanesi. Biliyorsunuz ki ben paragraf yapı hastasıyım. Ee, iyi çocuk bunu çok güzel yerleştirir. Ee, hatta bu soru yani iyi çocuğu seçerdi. Şimdi ne diyorduk burada? Birinin kıçı birinin başı olmak zorunda. Bunları birleştireceksiniz. Hemen bakın soru diyor ki hangisinden sonra konmalıdır? Bakın okuduğunuzda diyor ki bir yerde akmadan bekleyen suyu değil, akıp giden suyu tercih eden atalarımız ilim için şehirden şehre, medreseden medreseye yolculuk etmiştir. Bakın yerleştirmeniz gereken atalarımız ilim, irfan bulabilmek için seyahat etmişler. Hemen yukarıya çıktığınızda iki ve üç arasında kalan öğrencilerimiz oldu. Fakat üç numarada bakın ne diyor? Pek çok bilgiye, alime, kitaba uzun ve zahmetli bu yolculukları göze almak. Hangi yolculuklar? Efendim bu yolculuklar. O zaman ben üç numaranın önüne yani iki numaradan sonra bunu koyduğumda yolculuğun ne olduğunu ispatlamış olacağım. Hemen on üç numaraya geçiyorum. on iki şahaneydi. sekiz numaralı paragraf sorusu ve on iki numaralı paragraf sorusu kalibresi çok yüksek sorulardı. Alkışlıyorum M E B soru kurulunu. Harikalar. Evet, on üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. on üç numaralı soru yine benim çok beğendiğim bir soruydu. Diyor ki öyküleyici bir metne dönüşür. Bakın tamamı uygun ama metnin öyküleyici olabilmesi için işin içine birazcık hareket girmesi lazım, kurgu girmesi lazım. Bu yüzden cevap Denizli olacak. Çünkü Denizli'ye baktığınızda yine bir gün uyanır uyanmaz başladım söylemeye ve ondan sonra da badanalanmalı mı diye derken sesimi yükseltmiş olmalıyım ki babam kaşlarını çattı ve bana bir yorum yaptı. Burada işin içerisine babamın da girmesiyle yine bir gün benim bir hikayemin içerisine öyküleme devreye girdi. Diğerleri düşünce yazısı olarak kalıyor. Denizli öyküleyici metne dönüyor. on numara bir soruydu. on dört numaraya geçiyoruz. on dört numaralı soru çok zor bir mantık muhakeme sorusuydu. Genelde boş bırakan öğrencilerimiz on dört numaralı soruyu sordular ve boş bıraktılar. E, ve biz de burada cevap anahtarı çıkartırken inanın en çok bu soruyla uğraştık. Neden? Çünkü alışkın olduğumuz soruda Tabloyu biz çıkarıyorduk. Burada tabloyu kendileri çıkarmış ve değişken olmayan maddeyi bulmak gerekiyordu. Burada değişken olmayan madde yunuslar iki berabere kaldı. Balinalar ve ahtapotlar birer tane kaldıklarına göre yunuslar e, balinalarla berabere kaldı ve yine yunuslar ahtapotlarla berabere kaldı demek gerekiyordu. Ve bu zaten otomatik olarak Bursa'yı ve Denizli'yi eletiyordu. Ceyhan şıkkında balinalar somonları yenmiştir şıkkını ise bakıyoruz hemen. Balinalar e, yunuslarla e, berabere kaldığına göre balina, e, somonların da e, bir dakika dur. Bu yüzden de e, cevabımızı değişken olmayan maddeyi bulduktan sonra Adana olarak işaretleyebiliyorduk. Geriye kalan şıkları bunun üzerinden, bu değişken olmayan madde üzerinden sıraladığımızda cevap Adana çıkıyordu. Daha detaylı çözümleri ileride sizinle paylaşacağım. on beş numaralı sorumuz çark sorusu, kolaydı. Bu çark sorusunda da yine hemen şurada üç tane özellik vermişler. Ön dişliler ve arka dişliler. Hemen buradan bakıyorsunuz. Şunu yapmanız gerekiyordu. Ön dişlilerde en küçük dişli de olursa arka dişlilerin en büyük üç dişlisinden birinde, bakın bir, iki ve üç numarada şeklinde eleme yapıyorduk. Böyle buradakileri aşağı indirerek Bursa açıkta kalıyordu. Yine on beş numaralı soruda e, maddeleri yerine yerleştirdiğinizde çok rahat bir soruydu. Hemen on altı numaraya geçiyoruz. Yine on altı numaralı e, infografik bir soruydu. Dediğim üzere infografik çok çıkar demiştim. Nitekim mantık artı in-, infografikler toplamda dört ya da beş soru gelir demiştim. dört soru geldi. Seçici sorular bunlar oldu. Burada da yine çok rahattı sorular. E, hemen şuradaki maddeleri vermiş zaten. Yerine yerleştirdiğinizde cevap Bursa çıkıyordu. Bunda da endişe edilecek bir şey yoktu. Kaldı ki iyi okuyan öğrenciler tek tek yerine yerleştirdiğinde cevabı buldu Bursa olarak. İnfografik soru yine. Yine bu soruda da öğrencilerimiz baktığında burada işte Hollanda'nın üç buçuk milyar dolar e, kesme çiçek üretimi var diyor. Hollanda'nın üç buçuk milyar dolar diyor. Buradan eleyemedik. Ee, üretim geneli Hollanda'yı hemen ardından takip eden İtalya olmalıydı diyor. Üretimde hemen arkadan İtalya olmalı. iki nokta bir ile burada İtalya, üç ile burada İtalya, iki nokta dört ile burada İtalya, iki ile burada İtalya. Buradan herhangi bir şey eletmedi. Hollanda'nın kesme çiçek ekili alanı sekiz bin iki yüz kırk bir hektardır diyor. sekiz bin iki yüz kırk bir hektar. Buradan da bana hiçbir şey eletmedi.
E, yerine yerleştiriyorum farkındaysanız sadece. Hollanda'nın kesme çiçek ekili alanı, buraya okuduk. Ekili alan açısından İspanya'nın hemen gerisinde ve son sırada Fransa var diyor. Ekili alan bakımından son sırada Fransa, son sırada Fransa dediğinizde hemen bakın burada son sırada Fransa var. Kesme çiçek üretiminde, e, üretim gelirinde İspanya'dan öndedir diyor. Gelir bakımından İspanya'dan öndedir dediğinizde cevabınız Adana çıkıyor idi. Bu soruda da sadece yerleştirme sorusu. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yukarıyı aşağıya yerleştirip okeyliyordunuz sadece. on sekiz numaralı sorumuz yazım sorusu. Burada hata yapan öğrencilerimiz maalesef oldu. Ama her zaman uyarıyoruz. Dünyadan otururken baktığınız ve gördüğünüz güneşi küçük harfle yazarsınız. Bir numaralı cümlede. İki numaralı cümlede tekneleri Fırtına Kağan. Fırtına Kağan teknenin adı, bu yüzden bunun büyük harf olması gerekiyordu. Küçük değil. İki numarayı götürür. Ee, üç numarada her gün sözcüğü defalarca söyledik. Her gün, bütün günler, her zaman, bütün zamanlar, bu yüzden ayrı yazılır, her anlamını koruyor dedik. dört numara cevap olacaktı burada. Bir an kelimesine takılan öğrencilerimiz olmuş ama bir tane an, bir tane dakika, bir tane e, gün, bir an, bir dakika, bir gün, bunların hepsi bir rakamsal anlamını koruduğu için ayrı yazılır demiştik. on dokuz numaralı sorumuz noktalama sorusu. Bence noktalama sorusu yazım sorusundan çok daha zordu ama yazıma daha çok takılmış öğrencilerimiz maalesef. Noktalama sorusunda hemen virgülün anlamsal olarak değişikliğini soruyordu. üç numarada ve beş numarada virgülü kaldırdığınızda bir tanesinde bu bakımdan mahalle çekirdeği gibi bir tamlama oluşuyor. beş numarada ise bu gerçek ayrı, mahalle ayrı mı yoksa bu gerçek mahalle mi gibi bir problem ortaya çıkıyor. Bu yüzden anlam değişikliği cevap Denizli olacak. üç ve beşi işaretliyorduk ve son soruya geliyoruz. Tek dil bilgisi sorumuz, öge gelmedi bakın. Onun yerine de yine infografik koydular. Fiilimsi sorusu. Cevabımız Ceyhan çıkıyordu. Çünkü yukarıda delip zarf fiil, salan sıfat fiil, aşağıya indik tutuşarak zarf fiil ve doğmuş sıfat fiil olacaktı. Bu yüzden de cevabımız Ceyhan olacaktı. Umarım yardımcı olabilmişimdir ve umarım bunun altına full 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 yazarsınız. Ama maalesef Türkçe iki yanlışı kaldırır, üç yanlışı kaldırır halde geldi. Matematiğin yerini Türkçe aldı. Bu yüzden endişe etmeyin. Matematiğiniz full belki ama Türkçe'de yanlışlarınız olabilir. Türkçe seçici sınavlarda başımıza gelen şey buydu zaten.
Endişe etmeyin. Önce bir şöyle çevreye bakalım. Ne var ne yok herkeste. Kaç full açıklayacak okullar? Ona göre yerleştirmeler ve yüzdelik dilimlerle ilgili yine yorumlarınızı takip ederek açıklamalarda bulunacağım. Takipte kalın lütfen. Umarım her şey yolundadır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.